Herkese selam, videoma hoş geldiniz. sekiz Liketa Granny'nin devamı gelecek. Aha ninemiz burada. Lan bir hareketi de yapamadık. Lan senin ananı lacivere de doyamadın mı? Evet evet.
Saklambaç oynamak ister.
Lan orada mısın? Yokmuş, az kasa altıma sıçacaktım. Nasıl yaptın ama? Emanet. Gel buraya. Lan senin kilon kaç? Nişancı geldi. Granny'nin gelmesini bekliyoruz. Bunun yeri burası. Hadi gel tavuk olma. Gelmezsen evini yıkarım. Sonunda geldim be. Yine pazara ne? Atayım emanetimi. Bunun yerini göstereceğim. Yine seni bekliyoruz teyze. Burayı açmanız lazım. Kesin şu kabloyu. Arkadaşlar buranın yerini biliyor musunuz? Buraya girmeniz lazım. otuz bir yeri açın. Bagajın anahtarı. Dışarıdaki o kokuyu da açın. Arkadaşlar İlayda bunu atmayı unutmayın. Atmayı unutmayın, abone de atmayı unutmayın. Arkadaşlar bir tane like fazla görmüyorsanız bir tane atın. Arkadaşlar videonun sonuna geldik.